Arkadaşlar bugün 13.000 kupa olmaya çalışacağız. Gerçekten çok zor. Yani gördüğünüz gibi ben bunu başarabilir miyim? Bilmiyorum. Hadi başlayalım o zaman. Bu arada uzun zamandır video atmıyorum. Salvadobzi kanalına da atmadım. Arkadaşlar çok zor bir görev olacak bu bizim için. 6. olmamız lazım. Artı 1 veriyor. Şu Daryl'dan kaçalım biraz.
Evlenmişti.
Aa, Daryl orada. Full pussam mı diyorum da şimdi bul falan gelir. Bobby, Bobby gelme.
Hamile. Bunlar zaten hep şey.
Evet, umarım arkadan bu arada ses geliyor arkadaşlar. Yeniden özür dilerim.
Yok diyor, ben boşanırım.
Hayır. Hayır. Hiç şaka yapmıştım da gerçekten yapamadık. <laughs> Ya. Ya şuna bak ya.
Seviyordu bunu.
Ya şuna bak ya. Bir de arkadaşlar elmas biriktiriyorum. 72 elmasım var. Brawl Pass alacağım.
Çocukları da
Biriktirip tamamen. Aa, gel gel gel. Gelme gelme gelme. Gelme. Gel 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 gel. Evet. İlk kili aldık. İkinci kill ne zaman gelecek acaba? Kısa bir video olacak bu arada. Evet, yedinciyiz. Ay şu an 7. Evet. Salmayacağım ama. Yanlışlıkla ultiye bastım.
Bacağını mı
Gel bakayım Crow'cuk. Evet.
Hayır, ay bakın.
Hayır.
Tamam. Neresini keseceksin? Kesme. Hep bozulur ama ben sana Yarın keseceğim.
Şu an yalnız. Evet. Evet, ikinciyiz. Şu an garantiledik zaten. 13.000'iz şu an. Acaba mega kutudan bir karakter verir mi? 6 yazsa da evet, bu arada aksesuar yıldız gücü çıksa da sevinirim yani. Bir de gördüğünüz gibi Surge ve Gale çıktı. Ve 13.007 kupa. Hadi mega kutudan 5 yaz. Hayır yani o kadar uğraştığıma değmiyor. Üzüldüm ya.
Frank'i yükseltmeyeyim. Çünkü buğula biriktiriyorum. Evet arkadaşlar. Kapatıyorum videoyu. Bay bay.